Sonunda en lezzetli tatlı için hileyi buldum. Bisküvileri blender kabına kırın. Bisküvileri öğütün. Tereyağını parçalara ayırın. Bir dakika boyunca kısık ateşte tencerede eritin. Bisküvilerle karıştırın. Bisküvileri tepsiye koyun. Bir bardakla düzleştirin. otuz dakika buzdolabında bekletin. Tencereye vanilya aromalı puding tozu koyun. Şeker ekleyin. Süt dökün. Kremayı sürekli karıştırarak on dakika kaynatın. İki kaseye dökün. Bitter çikolatayı parçalara ayırın. Bir kasedeki kremayla karıştırın. Tepsiyi yarıya kadar streç filmle kaplayın. Dikey olarak yerleştirilmiş tepsiye çikolatalı kremayı dökün. iki saat soğutun. Beyaz kremayı tepsiye dökün. iki saat daha soğutun. Bardağa buz küpleri koyun. Bir lime'ı dilimleyin. Bardağa ekleyin. Çilekleri suda yıkayın. Çilekleri dilimleyin. Bardağa ekleyin. Birkaç çileği küçük parçalara ayırın. Ocaktaki tencereye koyun. Şeker ekleyin. Su dökün. on dakika kaynatın. Suyu bir sürahiye süzün. Bardağa dökün. Soda ekleyin. Streç filmi kesin. Keki tepsiden çıkarın. Streç filmi kremadan ayırın. Kremayı bisküvilerin üzerine koyun. Hafif bir lezzete sahip bu ferahlatıcı pasta kutlama sofralarından eksik olamaz. Kolayca hazırlanır ve iki tür ince kremayı uyumlu bir şekilde birleştirir, doyamazsınız. Ağızda erir.